Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun 40. bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Lan ayak sesi mi geldi? Evet, ayak sesi var ama bot galiba, değil mi? Bir anda geldi, çok korktum. Şurada. Ne yapıyorsun botçuk? Nerede bu? Burada. Öl bakalım hemen. Abi son 13 kişi kaldı. Bu evleri bir kontrol ediyorum. Eğer boşsa buraya direkt gireceğim abi. Ayak sesi var. Evet. Orada birini gördüm abi. Aa, bir dakika. Fazla var, fazla arkadaşlar. Baya fazla var. Hiç gerek yok, buraya girmeyelim. Minimum 2 kişi var orada. Biz şu ön tarafa doğru bir oynayalım abi. Şu mantar eğer boşsa mantara da girebilirim. Bir bakalım. Boş gibi duruyor be. Evet, boş burası. Burayı aldım. Güzel. Abi tam şu evlerde de bir tane araba var. Orada da bir takım olabilir. Hatta vardır büyük ihtimalle. Şu arkada bir takım var bildiğimiz. Aa, yeni safe zone'u attı bu arada. Direkt bunları shiftledi. Bunlar hala safe'te. Çıkmazlar onlar büyük ihtimalle oradan. Yalnız şuradaki adamlar safe'te değil derken oraya bir de bir tane buggy gelmiş abi. Aynen. Hatta buggy ile şu an ilerliyorlar arkadaşlar. Şurada tekrardan hareket etti, durdu abi. Bunlar ilerleyecek ya buggy ile. Buggy'nin tekerini alabilir miyim buradan? Bir dakika. Hadi lan. Aha, aldım valla. Kanka o araba gitmez be artık. Güzel. Onların buggy'lerini indirdik. Diğer Uaz'la niye gitmediler ki acaba? Uaz'ın benzini falan mı yok ki? Bilmiyorum. Birazcık ses yaptık ama inşallah yakında yılan falan yoktur abi. Yoksa onlar bir tık sıkıntı olabilir arkadaşlar. Aa, bu arada Uaz'ı da aldılar ve gidiyorlar. Aynen. Sağlı sağlı gidiyorlar. Nereye oynayacak ki onlar acaba? Şuraya falan mı gidecekler ki? Bakayım. Aha, bana doğru geliyorlar. Vallahi bana geliyorlar. Ben buraya yatıp sprey atarım bunlara bu arada. Denerim yani. Dur, şu an uzak geçiyorlar. Biraz daha gelin abi. Dur, yatmayacağım. Nereye kanki? Kanki nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorlar lan cidden? Allah Allah. İyice sağlı devam ettiler. Okey. Gitsinler bakalım. Durdu mu? Evet. Tam şurada durdu. Niye orada durdu ki o? Ben şunun bir tekerini alayım ya. Okey. Şunun tekeri gitti mi ya? Anlaşılmıyor ki gidip gitmediydi. Burada. Aha, buna sıkıyorlar galiba. Buna adamlar galiba sıkıyor şu an. Aynen. Hasar yiyorlar. Evlerden hasar yiyorlar. Ama açım yok ya. Vuramıyorum. Bir tık daha şuralardan sıkanlar var. Ev sıkıyor ya direkt, aynen. Ev o adamlara sıkıyor. Abi adamlara açım gitti mi ya? Ha, tam şeydeler. Bekle, belki vururum lan onu. Hadi. Bir tane yedi de yetmedi.
Ya mermi geçmiyor. Şaka gibi. Yapacak bir şey yok şu an. Birazcık bekleyelim. Yeni safe zone atacak zaten. İnşallah evlerden çeker ya. Tek isteğim o şu an. Aa, buraya yeni mi düştü bu drop? Yeni düştü galiba o drop. Aynen, yeni düşmüş. Oo, yeni safe zone'u attı. Evlerden çekti safe zone'u. Ben safe'teyim. Direkt ön taraflara da rahat bir şekilde oynayabilirim. Adam bana açık veriyor abi. Ay aldım be. Çok güzel. Ahmet kardeşi indirdik abi. Gayet güzel. Şu an arkam birazcık problem olabilir arkadaşlar. İnşallah buradan adam çıkmaz ya. Buradan adam çıkmazsa eğer oyunun bayağı rahat çünkü. Her türlü ön tarafa doğru oyun yaparız yani. Güzel güzel. En kötü şu kulübeye falan gideriz. Her türlü oynarız. Aa bak şuraya araç gelmiş. Şu buggy'min tekerini aldırtmamam lazım abi. O yüzden şöyle koyayım. Şu araba demin galiba yoktu. Ha, ben şu arabanın da bir arka tekerini şöyle bir alayım. Hatta önü de alalım. Aynen. Ne olur olmaz. Adamlar arabasız kalsın. Arabasız kalan takımlar bizim için daha kolaydır çünkü. Aha burada lan direkt. Ne yaptı o? Yere yattı. Kanki niye yattın oraya? Hulk. Güzel. Onu da indirdik. Gayet iyiyiz abi. Devam. Aha buradalar. Evet. Bir saniye. Aha çıkıyorlar lan. Oğlum bir dakika açım olsun şuraya. Beni görmüşler ya. Aynen beni görmüşler ama bayağı bir hasarladım abi. Güzel. Zaten AWP'leri yok abi. Tek yemem onlardan da. O yüzden birazcık yatarak sıktım yani. Bu arada 5.56'nın içinden geçtik yemin ediyorum. Full uzak fight olduğu için mermi bitti. Araç geldi abi. Ne? Bize mi oynadı bu? Bir dakika. Ne yaptı anlamadım. Aha buraya da yeni bir takım geldi. Evet. Onlar yeni geldi oraya. Beni gördü mü ya? Beni gördü galiba da. Ben şu aşağıdaki arabalılar ne yaptı onu anlamadım abi. Aşağıdaki arabalılar değişik bir şey denedi. Şuradan bir tık... Oh. Oh. Oh man. Ne yapacağız abi şimdi? Ben buraya keşke gelmeseydim. Bir dakika geri kaçmam lazım. Hayır, hayır. Sakın. Sakın. Okey. Ah. O ne? Şurada var. Gördüm onu. Öldü mü lan o? Bir dakika burada da var bir tane. Güzel. Onu aldım abi. Aa bu arabalılar şeye kafa atmış. Aynen kulübeye kafa atmış onlar. Şimdi aha çıktı adam dışarıya. Şöyle kapılarını yok edeyim abi. Güzel. Tekerini de alayım. İşte budur be. Baygın. Yalnız ben burada ST değilim değil mi? Nereye oynayacağız lan biz? Sağ tarafta da adamlar var. Bir dakika bir şey denemem lazım abi. Şöyle bir şuraya doğru oynasam nasıl olur acaba ya? Bir dakika bomba. Aha dışa çıktılar. Şu bombayı bir tut aga.
Aha! Bir dakika. İkisi de mi öldü? Vallahi ikisini de aldım galiba. Ha, diğerine diğer adamlar vurdu. Tamam. Sadece önümüzde iki kişi kaldı arkadaşlar galiba. Aha, birini gördüm. Açıkta gayet. Ya bırak, nasıl yemedi? Abi saçma sapan iş ya. Şu MG'yi de artık M4 yerine alalım bence. Çünkü bir şey kalmadı abi artık. Reload. Kötü kaldım ama ya. Birazcık sağlı safe. Aracım burada. Adamı gördüm, tamam. AWP var birinde ya. Tek yemekten çok korkuyorum. Ay biraz vurdum. Çok kötü kaldım ya. Cidden şu dropta bayağı kötü kaldık şu an. Bir saniye. Kanki bir saniye. Oha kanki. Kanki ama. Kanki ama oha. Hareket edemiyorum ki ya. Ah lan. Bir dakika, bir smoke. Şu sağa doğru bir şekilde bir geçsem var ya. Oradan bir şeyler döner de oyun. Burada. Hayır. Abi. Şöyle bir smoke daha atmam lazım. Sonra şuraya doğru da bir smoke. Ve kit. Hadi şu kiti basayım lan. Çok şey ya. Çok stresli şu an. Hadi. Geçtim buraya da. Oğlum adamlar nereye geçti? Oo! Oo! Üstüme kadar gelmiş. Ya ama pozisyonum gerçekten berbat kaldı arkadaşlar ya. Vallahi çok berbat pozisyonda kaldık. Hareket edemedim yani. Güzel oynadık ama bence. 22 puan. Abi ayak sesi geldi. Gene bir botçuk mu? Aynen öyle. Hem de aynı yerde abi. <laughs> Hemen öl bakalım botçuk. Bu ne abi? Böyle bir şey mi vardı oyunda? <laughs> Bunu görmeyeli bayağı uzun zaman oldu yemin ediyorum ya. Ama ben bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Ya da arkadaşlar atalım da tank alalım ya. Aynen. Tank belki bir işimize yarayabilir. Ulan bir tank alalım dedim. Tankın düştüğü yere bak ya. İnşallah çıkarabiliriz yani. Düzelir mi? Hadi lan. Yapabilirsin. Hadi. Vallahi başardık. Güzel. Tankın benzini full mü geliyor lan? Benzini göremiyorum. Aynen, benzini full. Okey. Abi bir safe zone'a girdim. Tankımı da aldım. Bakalım neler olacak ya. Vallahi bu tankı aldığım iyi mi oldu? Kötü mü tam emin değilim. Oo, yeni safe zone'a attı ve şu tarafa doğru attı. Bizim olduğumuz bölgeden tamamen çekti. Nereye oynayabiliriz abi? Şöyle bir bakalım öncelikle. Abi ben ta şu en soldaki köşeye doğru gitmeyi düşünüyorum. Oraya da en safe şuradan geçerek gidebiliriz ama orada da gaz yiyebiliriz ya. Çok fazla boostum yok, harcamak da istemiyorum. O yüzden şuradan geçip buraya doğru gideceğim. Bakalım. İnşallah planladığım gibi olur abi her şey. Aha, köprüde adam mı var? Bir dakika, köprüde adam var galiba. Evet, beni görmemiş hatta arkadaşlar. Bir şey diyeyim, bunu belki vururuz ha. Ama bir dakika. Şöyle birazcık daha güzel bir konum almam lazım öncelikle. Okey, buradan rahatça vurabilirim gibi geliyor.
Aynen öyle. Ersin kendine çok dikkat et kardeşim. Anla ki. Aha, sol evde adamlar var. Evet. Bizi tarıyorlar arkadaşlar. Burada turboyu basayım. Birazcık hızlı gidelim. Tankımız fazla hasar almasın. Patlatacaklarını düşünmüyorum da. Hasar yemeyelim yani. Bu arada yeni safe zone'u attı ve dağa attı abi ya. Gerçekten iğrenç bir safe zone. <laughs> Ya tam da var ya, tankım varken dağa atması baya kötü oldu ya. Şöyle yapacağım. Direkt şuralarda bir safe'e gireceğim abi. Aynen, sonra tankın içinde bekleyeceğim ya. Abi solda adam mı var? Yere mi yatıyor? Bana mı öyle geldi? Bir saniye. Bir saniye. Şurada bir dursak. Sonra. Abi direkt orada değil mi o? Kardeşime bak ya. Direkt bizi kesiyor abi. Önce kiti basayım. Bak bak, hala buraya sıkıyor. Bekle kanka, kiti basıyorum. Aha. Başka takım geldi. Evet. Başka takım geldi ona. Ben şu dağın tam altına girsem ya. Dağın tam altına girsek problem olmaz aslında. Bak bak, tarıyor, hala tarıyor. Lan diğer yürü git. Hala tarıyor beni ya. Bu arada üstten sıkanlar benim bu tank artık kullanılmaz ya. Aynen öyle. Artık daha doğru bir tık oynamak zorundayım. Şöyle ön tarafa doğru oynayalım. Bu sıkan da onun arkadaşı büyük ihtimalle. Araba geliyor. Tam arkamda. Oy. Şakasınız değil mi siz? Şaka falansınız değil mi? Siz neden geldiniz buraya? Abi ya, inanılmaz herifler. Şöyle bir bombalayalım. Abi. He. 10 numara oldu. Gelecekler şimdi. Üsttekiler yüzünden öldüm yemin ederim ya. Bunlar da niye buraya geldi ki tam da ya? Andaki abi. Tamamen andaki. Aha, bir ayak sesi. Botçuk. Neredesin? Her oyun bir tane geliyor. Abi bir safe zone'a girdim. 1 dakika 40 saniye var abi. Hemen şöyle bakacağım. Bir tık daha uçak rotasının uzağı. Yani şu kısımlara doğru gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. Büyük ihtimalle ben şu evden falan girebilirim ya. Ya da ev olmasa bile şu tepelerden girebiliriz aynen. Abi alanın gelmesine 15 saniye kaldı, artık çıkacağım. Arkalara falan gideceğim dedim ama şurası sanki adam yok gibi ya burada. Bir dakika. Önce bir kontrol iyice. Aynen, bura boş. Burada bir safe bence takılınabilir ya. Evet. Burada bekleyelim bir safe. Evet, safe zone'u attı ve bayağı bir uzağa çekti ya. Ne yapacağız bilmiyorum abi. Arkadaşlar ben bu sefer cidden şu uzak kısma gitmeyi düşünüyorum ya. Çünkü şurada pozisyon bayağı güzel oluyor diye hatırlıyorum. Burayı alabilirsek ve boşsa özellikle çok iyi olur. Abi gazın gelmesine 30 saniye kaldı. Çıkıyorum. Yine bir fikrim değişebilir. Belki önlerde durabilirim bu arada.
Aha. Direkt önden sıkanlar var abi. Şurada ben dursam nasıl olur? Durmayacağım, vazgeçtim. Adam nereden sıkıyordu ya? Lan buradalar. Galiba. Arabası burada. Kendi yok ama. Allah Allah. Aha, AVM sıktı abi. Aa burada. Hayır. Abi biri varmış harbiden orada ya. Neyse. Dur şimdi. Onun yerini artık biliyoruz. Allah yakın. Oha. Aha tekerimi aldı vallahi. Vallahi teker gitti arkadaşlar. Groza'sı var. Şimdik. Bu adam kötü oldu işte. Tekerimi alması... Aha bomba geldi. O ne lan öyle? Yürü git. Attığı bombaya bak. Ben de atacağım bir tane. Şurada bir yerde arkaya araba geldi. Aha öldük. Şaka gibi ya. Abi ciddi o. Sal. O ne lan, AWP'yi bana sıktı. Saçmalığa bak. Aha ev beni görmedi mi acaba? Lan yürü git ev. Ev yürü git. Aha vurdum. Oha nasıl? <laughs> Saçmalık. O ne lan? Saçma sapan bir ses duydum. Şunu bir alayım. Okey. Hemen geri aga. Lan mermi nasıl bana geliyor? Şu AWP sıkanın. Sinir oldum ya. Direkt bir sağlık çantası gömelim aga. Safe zone bu taraflarda alt ev çıkmak zorunda. Alt eve doğru bakmam lazım. Adamın Groza'sını bir tık alasım var ama almayacağım. Vakit kaybederiz çünkü. Üst taraf bize oynamaz inşallah ya. Öyle bir saçmalık inşallah yapmazlar aga. Aa burada. İşte budur be. AWP'liyi indirdim abi. Üst ev ne yapıyor? Ev evde hala. Tamam. Evde bekliyor onlar. Güzel. Gayet iyi, gayet iyi. Şu an Groza'yı belki alabilirim bu arada. Şöyle bir arabayı da bir tık yukarıya çekip üst tarafı alabiliriz aynen. Üst tarafta oynayalım. Öncelikle ben bir şunu bir lootlayacağım. Loot'a ihtiyacım var. Şu Groza'yı da alayım. Tamam. Güzel. 10 numara olduk. Aga ben kamuflajı da bu arada aldım. Belki işe yarayabilir arkadaşlar. Şu ön kayayı alacağım. Oradan öne bir bayağı net bir şekilde görebiliyorum çünkü. Hala evde mi adamlar onu bilmiyorum ama ya. Hayırlısı bakalım. Abi alan kapanıyor şu an. Öndekiler hiç gözükmüyor ya. Bunlar başka bir tarafa oynadılar galiba. Evet abi gaz şu an evi de kapattı. Bunlar burada değiller. Okey. Bunlar birazcık da aşağı taraflara indiler galiba. Şuralara doğru oynamam lazım o zaman. Duydum. Ayak sesini duydum abi. Direkt burada bir yerde biri var. Kesin duydum da. Vallahi kötü ya. Orası arkadaşlar. Bir tık geri çıkmak istiyorum şu an.
Aga çıkayım artık. Hala açısındayım. Okey. Sıkıntı ya orası. Bilemiyorum yani. Kesin adam var orada. Abi ben bir... Aha o ne lan? Bir dakika. Oğlum biz AWP'liyi vurduk. Hala AWP'li var oyunda. Saçmalığa bak. Evler bir dakika bir bakayım safe sonra. Evler tamamen çıkacak. Güzel. Ben şu an var ya buralarda safe'deyim. Buralarda takılabiliriz biz ya. Evet. Evde yalnız. Aha. Oğlum o AWP'li nereden sıkıyor ya? Oha bir AWP daha. O iyice sağdan. Belki onu vururum ha. Herkeste AWP var ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Şuradan bir indirebilirsem bir tane güzel olur. Gördüm birini. Direkt burada. Bir yere yatalım öncelikle. Tamamdır. Bunu indirdim. Bu tekmiş. Herkes AWP bulmuş abi. Tekrar eski yerime geçeceğim şöyle hızlıca arkadaşlar. Çünkü şu tarafta da bir adam var. Ondan korkuyorum ya esas zaten. Diğerleri çok o kadar problem değil. Allah gaz geliyor. Şu an evdekiler çıktı mı bilmiyorum ama çıkmak zorundalar. Bir bakacağım o yüzden oraya doğru. Şu kısımdan bir açım olur gibi geliyor ya. 5 kişi kalmış sadece. Abi daha yenice arabaya atladılar. Burada lan adam. Bir dakika. Baygın. Diğeri de sağdaydı bu arada. Bunlar öldü yani bence. Gazı öldü bunlar. Aynen. Öldü bile aynen bir tanesi. Güzel. Birinin killini aldım en azından. 3 kişi kaldı sadece. Onlar da üsttekiler mi acaba ya? Bilmiyorum. Aha bombalar geliyor. Şuradan bir smoke falan almak istiyorum abi. Smoke verir misin arkadaşım? Teşekkür ederim. Oo, direkt bana doğru atıyor lan bombaları. Beni biliyorlar burada olduğumu. Bence oha alttan attı. Evet. Alttan bir yerden geldi o bomba. Şu önden mi geldi acaba ya? Şuraya bir bomba alayım. 40 saniye var bu arada. Nereye gideceğimi bilmiyorum ya. Aynen orada bu arada. %100 orada. Şöyle bir tüm bombalarımı atacağım oraya doğru. Lan niye ölmüyorsun sen? Hadi aga. Şurada bir yerde. Ya kankam nasıl ölmüyor anlamadım ya. Şuradan biraz daha bomba ver aga. Şu ağrı kesicileri atar mısın ya? Bir tık solu deneyeceğim ya şu an. Başka bir çarem yok çünkü arkadaşlar. Alan gelmek üzere. Aha burada var. Bir baygın. Tamam. Bir reload. Oo, adamlar direkt oynamış ve gaz geliyor şu an. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Açıktan oynayacağım. Tamam. Bunun killini aldım. Aha bir dakika lan ben girdim mi buradan? Belki gireriz ha buradan safe'e. Haydi. Şu an göremiyorum kimseyi. Hala safe'te değilim. Şöyle bir şey yapacağım. Şuraya iki tane bomba atacağım abi. Aha sağda. Aha başkasını vurdu o. Ağaçta galiba adam. Bir dakika. Şu molly'yi bir tut. Aynen orada gördüm onu.
İşte bu kadar. Oyun böyle oynanır. <laughs> Çok güzeldi lan. Gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. Gerçekten 10 numara windi abi. Bakalım kaç puan aldık. Gerçekten değer de bir puan verdi. 28 puan. Evet abi, lootumu yaptım. Safe'e de girdim. Hemen şu önümde 425 metre denen yere gideceğim. Öncelikle bir canımı doldurayım abi. Sonra oraya doğru oynayalım. Abi şöyle bir etrafı kontrol ediyorum duracağım yerde. Kimse gözükmüyor açıkçası. Buralarda bir yerlerde duracağım artık. Evet, yeni safe zone'u attı. Nereye gideceğiz bakalım bak. Şurası depo zaten. Deponun üstünde şurası kulübe mi ya? Ha, deponun orada kulübe ki galiba burası. Şu tepelerden falan yol tarafından oynayabiliriz bence. Şuralardan gireriz bence. Aa, ileride adamlar var, gördüm. Bir saniye. Ben burada direkt safe'teyim bu arada. Bekleyebilirim burada. Bir bunlara sprey deneyebilirim ama. Bir dakika. İki kişiler abi. Ha şimdi ilk önce şuna mı sıksak? Hadi. Ah be, birini indirdim. Diğeri ağaçta. Ne yapıyor lan o? Aha. Çocuk anlayamadı nereden sıktığımı galiba. Güzel. Şu ev boş mu? O da boş gibi gözüküyor. Gayet iyi oldu. Onların bak şuralara falan oynayabiliriz. Ama acele etmeyeceğim. Şu an safe'in en edge'indeyim çünkü. Burada birazcık takılalım. Bir sonraki alanlarda oraya doğru oyun yapılabilir. Şöyle buggy'yi de çıkacak şekilde koyayım da. Aynen. Şöyle güzel. Araç geliyor abi. Buggy geliyor. Duracak mı? Durmadı galiba. Bir saniye. Burada. Oy, çok sağlam sağ sol yaptı var ya. Çok iyi kaçtı. Harbiden çok iyi kaçtı, helal olsun. Tam yolun ortasına da airdrop attı abi. <laughs> Onu almaya gelen olur mu acaba? Evet, safe zone'u attı ve rezil bir safe zone bu arada. Bu ne saçma bir şey ama ya. Böyle de bir shift yok abi. Direkt ben şu ön tarafa arkadaşlar öncelikle bir gideyim. Oradan bir etrafa bakıp ona göre bir şeyler yapmamız lazım. Ama çok kötü attı ya gerçekten safe zone'u. Abi şu depo alan var mı ya? Depo sıkıntı aslında bir tık da. Yok gibi yani, bilmiyorum. Burası da çok açık var ya. Çok kasıyor şu an. Adam olabilir yakınlarda. Kontrol ediyorum ama göremiyorum şu anlık. Abi biz nereye gideceğiz ki? Şurası nasıl? Şurada bir kaya. Evet. Orası safe ve adamlar sıkıyor. O ne? Şeyden sıktılar değil mi? Şuradan sıktılar herhalde ya. Şuradaki... Aa, aynen. O ev de dolu. Okey. Bu arada zaten dolu olacağı belliydi. Ben şu drop bir alayım. Oradan öne doğru oynayacağım ama acele etmeyeceğim abi. Bunlar bizim vurduklarımız değil mi? Yes. Ne verdi? Güzel. AUG verdi. Oynarız AUG. Şu şeye gideceğim yine. Eski yerime gideceğim. En son şu kayıya doğru oynayacağım abi. Abi biraz daha mermi salıp alabileceğim kadar smoke almaya çalışacağım. Çünkü smoke bayağı bir işe yarayabilir. Bu arada bunda bir de mini tambur varmış. O mini tamburu da şöyle çekeyim. Güzel. İyi oldu. Vallahi arkadaşlar şurada bir araba durdu. Orada adamlar var herhalde ya. Niye durdu ki o adam orada evi salıp? Çok mantıklı değil bence o hareket. Neyse biz artık hareket etmek zorundayız.
Son 4 kaldı bu arada. Güzel. Aha bize sıkıyor. Aha gördüm adamı. Sıkanı gördüm abi. Bir dakika. AWP sıkıyor bir de yani. Allah. Şurada direkt. Lan sıksana bir daha. Oha. Oha, içinden geçtim ölmedi. Safe zone çok kötü ya. İnanılmaz kötü safe zone attı. Şurada abi adam. Ya onu vursaydım güzel olacaktı. Çünkü AWP var onun da abi. Yani nereye oynayacağım ki? Aha sağa sıkıyor. Nereye sıkıyor lan acaba? Şeye mi sıkıyor acaba? AWP'liye mi sıkıyor ki? Ben şu sola doğru bir oynasam. Oradan bir hamle denesek nasıl olur? Bir dakika. Vurma beni. Heh vur abi. Aynen öyle. Vur kanki. Allah'ım ya kafayı yersin. Şunu bir basayım, şu tarafa doğru bir oyun yapacağım abi. 45 saniye var zaten. Orada da bir araba patlamış ama bilmiyorum, adam olmayabilir orada. Hemen canı bastım. Bir de enerji basayım. Sonra dediğim gibi sola doğru oynayacağım. AWP olması çok sıkıntı ya adamda. Aha vurdu birini AWP ile bu arada. Aynen. Nerede o? Hala orada lan o. Ben bunu indiremez miyim? Bir dakika. Görüyorum abi adamı. Direkt burada. Ah be. Biraz vurdum da. Aha vurdular onu galiba. AWP ile oydu abi galiba. Safe zone kötü arkadaşlar ama ya. Girişim çok zor. Hayırlısı. <laughs> Denemem lazım. Abi yapma buggy bunu şimdi. Şimdi bunu yapmanın zamanı mı? Ha, adamlar da gördü bizi abi. Bir dakika şimdik. Nasıl gireceğim bilmiyorum ama denemem lazım. Şu kaya safe mi? Oo direkt şey, her yere almışlar ya. Her yere almışlar. Bana mı sıkıyorsunuz lan siz? Değdiremediler ha. Şöyle aracı burada salacağız. Şurada abi. Okey. Soldaki AWP'li. Tamam. AWP'li çok problem bu arada. Öldüm ya. Çok arada kaldım. Vallahi çok arada kaldım. Öldük galiba arkadaşlar. Galibası yok. Bomba da geldi. Selamun aleyküm bomba. Yapacak bir şey yok. Sola kaçsam adam vuracaktı zaten. <sighs> Kötü safe zone ya. Yapacak hiçbir şey yoktu yani. 14 puan.